Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere muhteşem bir lezzet tarifi vermek istiyorum. Bugün tarifimizde kilis tava var. Malzemelerimiz iki adet soğan, iki adet domates, iki adet patlıcan ve bir bağ maydanoz. altı yüz gram yağlı kuzu kıyma, altı adet charlie biber ve üç adet kapya biber, bir adet patates, iki diş sarımsak, tuz, karabiber, pul biberi ve bir yemek kaşığı sıvı yağ, yarım yemek kaşığı biber salçası. Patlıcanlarımızı soyuyoruz iyice. Biberleri tohumundan ve başlarından bir güzel ayıklıyoruz. Tohumların kalmamasına özen gösterelim. Bir adet domatesimizi kabuklarını soyuyoruz ince ince. İnce doğrarsak israf etmemiş oluruz domatesimizi. Bir adet domatesimizi soyduk. Biberlerimizi doğrayaraktan başlıyoruz. Benim elimde zırh olmadığı için elle doğramak istiyorum. Robota vurmayacağım çünkü robot pek değil ama biraz da olsa lezzetini öldürdüğünü düşünüyorum ben. Malzemelerimizi küçük küçük doğruyoruz. Doğradığımız malzemeleri bıçakla biraz küçültüyorum. Şimdi Charleston biberleri doğrayacağım. Siz dilerseniz malzemeleri robota vursanız daha basit olur. Ben böyle yapmak istedim. Tercih sizin. Varsa zırhınız zırh daha iyi olur. Satır da kullanabilirsiniz.
Biberlerimizi de doğradık. Evet, soğanlarımızı alıyoruz tavamıza. Evet, sıra sarımsaklarımızda. Sarımsaklarımızı önden eziyoruz biraz. Aroması çıksın diye. iki adet sarımsağımızı doğrayıp malzememize ekledik. Soyulmuş domatesimize. Özellikle domatesimizi iyice küçültelim. Çünkü sulandırıp dağıtabilir etimizi. Doğradığımız domateslerimizi eziyoruz. Doğradığımız domateslerimizi ekliyoruz ve bir kenara. Maydanoz sevmiyorsanız atmayabilirsiniz ama bence olmazsa olmaz. Mü- muhteşem bir aroma veriyor. İnce ince doğradığımız maydanozları da malzememize ilave ediyoruz. İç harcımızın malzemeleri hazır, doğradık. Sıra şimdi patates ve patlıcanımıza geldi. Normalde kimisi patlıcan der, kimisi patates der. Ben ikisinden de kullanacağım. Bunlarından sıkarak süzeceğiz.
Evet. Malzemelerimizi sıkıp süzdük. Çıkan suyu asla bekletmiyor. Direkt doğrayıp süzdüğümüz malzemelerimize kıymamızı veriyoruz. Ve baharatlarımızı ilave ediyoruz. İyice yoğuracağız şimdi bunu. Kuzu kıyma olmalı mutlaka ama dilerseniz dana kıyma da olur. Et biraz yağlı olması lazım. Bir güzel yoğurduğumuz iç harcımız hazır. Bir kenara alıyoruz. Salça ve yağ ile bir güzel yağlıyoruz. Patatesleri ince ince doğruyoruz. Doğradığımız patatesleri tepsiye düzüyoruz. Patlıcanlarımızı ince ince doğruyoruz uzunlamasına. Doğradığımız patlıcanları tepsimizin altına düzüyoruz. Salça yerleştirmeye başlayalım. Harcımızı bıçak yardımı ile yaymaya başlıyorum. Bıçağı sert bastıralım. Çünkü eşit dağılması lazım. Aksi takdirde eşit dağılmayacaktır. Muhteşem bir lezzet olacak. Ondan hiç şüpheniz olmasın. Ülkemizin en güzel yemeklerinden birisidir kendisi.
Şimdi elimizden yavaş yavaş bastıralım. Eşit yayılması lazım çünkü. Yavaş yavaş çevire çevire. Kimi yerde eşit olmayacaktır ister istemez. Oraları tekrardan üzerinden anında geçmemiz lazım. Ve son olarak tekrardan kenar. Ben şöyle biraz desen vereceğim. Dilerseniz vermeyebilirsiniz. Ve dilimleme aşamasına geliyoruz. Ben dörde böleceğim. Siz dilerseniz sekiz parçaya bölebilirsiniz. Ve ben bunu domates, biber, soğan ile süsleyeceğim. Ardına daha önceden ısıttığım fırınıma vereceğim. Biberleri ikiye, soğanları dörde, domatesleri dört veya altı parçaya bölebilirsiniz. İsteğinize kalmış. Ben yarım kaşık biber salçasını hafif sulandırıp yemeğin üzerine döküyorum. Ben tarifi evde verdiğim için ev fırınımda yapıyorum. Daha önceden iyice ısıttığımız fırınımıza yemeğimizi veriyor ve tahminen yirmi dakika bekliyoruz. Fırından fırına değişir. Benim sizlere tavsiyem, çevrenizde yakınınızda taş fırın varsa taş fırına vermeniz. Evde de gayet lezzetli olur. Yemeğimiz hazır. Sizler de bu muhteşem lezzeti evinizde rahatlıkla yapabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Teşekkürler, afiyetler olsun.